Mali, Ahmet El Yemeni.
Hatay T tipi kapalı cezaevi mahkumları Kahramanmaraş merkezli depremin yaşandığı ilk günü fırsat bilerek firar etmeye çalıştı. Firar edebilmek için cezaevi içerisinde yangın çıkaran mahkumlar cezaevinin güvenliğini sağlayan ve çevre illerden takviye ekip olarak gelen güvenlik güçleri tarafından kontrol altına alındı.
yüz yetmiş altı.
Güvenlik güçleri ekipleri herhangi bir can kaybı yaşanmaması için son ana kadar mahkumların yorulmasını beklese de firar girişiminde bulunanların çıkardığı olaylarda üç mahkum vefat ederken beş mahkumsa yaralı olarak ele geçirildi.
Ahmet Hayır Tarık Görüroğlu, Ercan Bereket.
Hatay T tipi kapalı cezaevinde firar girişiminde bulunan mahkumlar çevre illere naklediliyor. Cezaevinde bulunan mahkumlar olay yerinde kimlik tespiti yapılmasının ardından başta Adana, Uşak ve Manisa olmak üzere diğer illerde bulunan cezaevlerine nakledildi.
Mali, Ahmet El Yemeni.
Cezaevi önünde bekleyen mahkumların ailesi ise güvenlik güçleri tarafından oluşturulan listeden yakınlarının nereye sevk edildiği öğrenildi.
Uşak'ta.
Neresiymiş? Uşak. Tamam, hadi hadi.
Bir tane daha var. Dur, bir tane daha var.